Keriz silkelemesi denilen bir olay var. Ee, işte bu danışmanlar, aracı kurumlar falan e, mallarını aşağıdan toplamak için bir satış koyuyorlar. Tamam mı? Küçük yatırımcı psikolojisi böyle, e, aa ben bunu yeni aldım, bu daha da düşecek, ben en iyisi bunu satayım. Hani e, mesela karı yoksa daha fazla zarar etmeden satayım. İşte karı varsa da işte karım azalmadan satayım. Daha önceden aldıysa işte yeter artık bunu bu kadar taşıdım, artık taşımak istemiyorum diyenler oluyor. Ee, bunlar birike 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 çığ gibi oluyorlar. Zaten son dönemlerde e, borsaya yatır, yeni yatırımcı çok fazla girmişti biliyorsunuz. E, işte bu da tam olarak keriz silkelemesi oluyor. Daha sonra hisse yoluna bakıyor. Sen de arkasından güle güle diyorsun falan. E, panik yapmamak gerekiyor. Kesinlikle stop loss koymak gerekiyor. Yani e, şuradan aşağıya inerse ben bunu buradan satarım. Ve kes, kesinlikle kar realizasyonları yapılması gerekiyor. Ee, çok bilindik bir hissede çoğu yatırımcı yapmamıştı. Hmm, hepimiz dahiliz buna. Yani çok fazla var. İsim vermeyeyim yine o, çok fazla onunla ilgili bilgilendirme videoları çektim. Çok fazla analiz yaptım. Artık onun yani o hissede dönen şeylere akıl ermiyor. Ermiyor yani bilerek isteyerek baskılanan bir durum. Bu konu hakkında daha fazla konuşmayayım, tamam. Şimdi e, arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Küçük yatırımcının yaptığı hatalardan. Küçük yatırımcı niye bu kadar terste kalıyor? Küçük yatırımcı açıyor BIST yükselenlere, tamam mı? İşte alıyor hisseyi yüzde yediden, yüzde sekizden, yüzde beşten, yüzde altıdan. Buralardan alıyor. Aa bu hisse gidiyor, ben kaçırmayayım, yarın da bunu primli satarım. Bu mantıkla hiç sıfır araştırma. Sıfır araştırma. Önce bakacaksın bu şirket ne iş yapıyor? İşte neden mesela yükselmiş? Bugün niye BIST yükselenlerde? Grup mu taşıyor? İşte haberi mi var? Ee, özel durumu mu var? Bunlara bakılması gerekiyor. Mesela ben hisse alırken nasıl alıyorum? Tüyoları da vereyim. Ee, mesela çok çok fazla hisse senedine bakarım ben genelde. Bu arada çok uzun da taşımam bir hisseyi ben. Ee, kısa vadeli, yani orta vade diyelim. Orta vadeli düşünürüm. Ne yapıyorum? Mesela e, ilk olarak BIST düşenlere bakarım. Bakıyorum böyle dibini gören hisse var mı? Dibini görmüşse. Bakıyorum bu hisse, önce araştırıyorum. Neden bu kadar dip görmüş? Patron mu satış yapıyor? İşte e, bedellisi vardı, red mi aldı? Ne bileyim koddan mı çıkıyor? Bunları bir araştırırım. Özellikle